Sanırım bize bir şeyler anlatmaya çalışıyor çocuklar.
İki kelime.
Yerli, yabancı, yerli, yerli.
Birincisi evet. Silah, namlu, şeytan, şeytanın avukatı.
Hayır, robot, Robocop.
Bir dakika, bir dakika. Cesur, cesur ve güzel.
Charlie'nin melekleri.
Perihan abla.
Mahallenin muhtarları.
Tatlı kaçıklar.
Kaygısızlar.
Ulan ne diziydi be.
İyi diziydi, iyi.
Bir demet tiyatro.
Evet buldum, buldum. Müziğini bile buldum.
Kendinize gelin lan!
Aa, camdaki babam değil mi?
Aa, babamlar mı soygun yapıyor?
Al işte kalıtsal hastalık galiba. Hepsi bir değişik a**ına koyayım.
Ay Sabri yine ne yapıyorsun? Yine ne yapıyorsun Allah aşkına?
Ne yapıyorsun lan gerizekalı?
Düzgün konuş lan. Affedersin abi, ağzımdan kaçtı Allah canımı alsın.
Geç lan yerine.
Ses denemez. <coughs> Etrafınız sarıldı. Hemen teslim olun.
Ana, etrafımız sarılmış.
Bizim değil salak. Onların etrafı sarılmış.
Tamam biz de içerideyiz. Sonuçta bizimki de sarılmış.
Allah'ım sen bana sabır ver.
Anne, Sabrim, etraflarını sardılar, hiç korkmayın.
Yıldız, bu Yıldız'ın sesi. Anlamalıydım sivil polis olduğunu. Sivil sivil bakıyordu hep.
Bir sus lan!
Baba, bak bu benden sana gelsin.
Baba, babişko, akşam arkadaşlarla dışarı çıkabilir miyim?
Oğlum oynamayın şunla. Ne açıyorsunuz, her şey olur olmaz.
Abi her yer vil vil polis kaynıyor. Ne yapacağız?
Her yere ateş edelim o zaman abi.
Aha. Kafandan ışık çıkıyor. Vallahi.
Ne ışığı salak? Lazer bu. Dışarıda keskin nişancı var. Çabuk lazer kovucuyu getirin.
Hayır, dayanamıyorum. Bu çok keyifli. <laughs>
Allah kahretsin. Keskin nişancıyı egale ettiler. Umduğumuzdan daha akıllı çıktı bu pislikler.
Soyguncular, soyguncular telefonda.
Rehineleri hemen bırakın. Yoksa bu iş çok daha kötüye gidecek.
Bir saat içinde bizi Afyon'a keşkek yemeye götürmek için bir helikopter gelmezse her 10 dakikada bir rehineye Demet Akalın şarkısı dinleteceğiz. Dileklerimizi yerine getirmezseniz bu iş Serdar Ortaç'a kadar varır.
Hayır, hayır buna dayanamam.
Hayır yapmayın, hayır.
Seninki de Adana mıydı? Bize 20 tane Adana dürüm, biri acısız bibersiz, 19 kapalı ayran. Kayınvalideye de bir sarı kola seri ver kardeşim.
Kimseyi bırakmaya niyetleri yok.
İçeri biber gazı sıkalım mı Hafız Baba?
Hayır. İçlerinden biri acısız ve bibersiz dedi.
Bu kadar biber gazını ne yapacağız peki?
Kapanan sinemaların önüne atarsınız. Biraz sabredin. Herkes hazırlansın, içeri giriyoruz.
Hayatta sokmam sizi içeri. Kocam içeride, annem içeride. 3 aylık maaşımız bile hala içeride. Baskın yapmanız için önce cesedimi çiğnemeniz gerekir.
Benim de.
Bu da size gelsin polis abiler.
Alın şu salağı gözümün önünden. Bu korkakların daha fazla kişiyi öldürecek cesareti yok.
İmdat! Hepimizi öldürüyorlar. Yetişin!
Kocanızın kılına bile dokunamazlar.
Yıldız yetiş, saçımı kesiyorlar.
Sadece blöf yapıyorlar.
Pandik atıyorlar. Yıldız koş yetiş.